iki bin yirmi yılında başlayan yükselen trendine istikrarlı şekilde devam eden SEKUR hissesi, bugüne kadar yüzde yirmi beş yirmi oranında bir getiri sağlamış durumda. Bu oran, son yıllarda piyasada nadir görülen kazançlardan biri olarak öne çıkıyor. Grafiğe baktığımızda, hisse bu uzun vadeli yükselen trend çizgisinden bugüne kadar tam dört kez tepki alarak yukarı yönlü hareket etmiş. Şu an itibariyle bu çizgiye tekrar temas etmek üzere ve yatırımcılar için oldukça kritik bir bölgeye gelmiş bulunuyor. Teknik göstergelere göre R S I, aşırı satım bölgesinde bulunuyor. Bu da hisse fiyatının bu trend çizgisinden yeniden bir tepki alma ihtimalini artırıyor. Kısa vadede izlenmesi gereken seviyeler. Destek on virgül kırk, trend çizgisine olası temas seviyesi on iki virgül sıfır sıfır, direnç on dokuz virgül elli altı. Bu seviyeler dikkatle izlenmeli. Özellikle on iki Türk Lirası civarında gelen alımlar hisseyi yeniden yukarı taşıyabilir. Ancak her zamanki gibi yatırım kararlarınızı kendi analizinizle desteklemeyi unutmayın. Borsada fırsatlar her zaman olur. Ama önemli olan o fırsatı zamanında fark edebilmektir. Belki de şimdi tam zamanı. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Biriniz, bin olsun. Hoşça kalın.